Merhaba, ben Serkan Korkmaz. Bugün size borsa nedir ondan bahsedeceğim. Borsa, değerli kağıt, tahvil, döviz ya da her türlü mal alışverişi ile uğraşanların alım-satım amacıyla devlet denetimi altında gerçekleştirilen bir yatırım işidir. Borsa aslında kısaca bir yatırım aracıdır. Borsa İstanbul, Türkiye'de 1985 yılında açılan sermaye piyasasında faaliyet gösteren Türk ve yabancı kaynaklı bankalara, aracı kurumlara saklama ile takas hizmeti veren bir kuruluştur. Kurulduğunda İstanbul Menkul Kıymetler Borsası olan adı 5 Nisan 2013 tarihinde Borsa İstanbul olarak değiştirilmişti. Ayrıca yatırıma değer cümlesi resmi slogan olarak kabul edilmişti. 2022 yılı başındaki verilere göre 2,5 milyondan fazla yatırımcı işlem yapmaktadır. Bu sayı özellikle pandemi döneminden sonra ciddi oranda artmıştır. Son dönemde yapılan halka arzlar yatırımcı sayısını arttırmaktadır. Bu artan sayı her ne kadar yüksek görünse de aslında nüfusa oranla katılım az diyebiliriz. Türkiye'de son dönemde kripto piyasasına gösterilen ilgi BIST'te hala gösterilmemektedir. Borsada işlem yapmak için Sermaye Piyasası Kurulu lisansına sahip bir aracı kurumda ya da bankada yatırım hesabı açmalısınız. Tüm işlemlerimizi bu aracı kurumlarla yapacağımız için seçeceğimiz aracı kurumun güvenilirliğine dikkat etmelisiniz. Titizlikle kurumu seçtikten sonra para transferini gerçekleştirerek alım-satım işlemlerine başlayabilirsiniz. İlk yatırımı yaparken aracı kurumların yetkili birimlerinden yardım ve destek almak daha doğru olacaktır. Borsa riskli bir yatırım aracıdır. Bu nedenle stratejimizi doğru belirleyip doğru öngörülerle yatırım yapmak gerekmektedir. Kötü bir strateji ve yanlış öngörü maddi kayıplara sebep olabilir. Konumuzu toparlayacak olursak, bilgi sahibi olmadan yatırım yapmamak gerekir. Kısa vadede ihtiyacınız olan parayla ya da kredi çekerek yatırım yapmak doğru olmayacaktır. Sabırlı davranarak, duygularla hareket etmeden sahip olduğumuz paranın sadece bir kısmıyla yatırım yapmak riskinizi azaltarak size avantaj sağlayabilir. Hepinize kazançlı ve mutlu günler dilerim.